Hücremde duvarlar kan ağlar halime bugün. Gözyaşıma katı katran karası duvarlar. Karşımda hayalin sensiz, sevgisiz ve sessiz. Bana yoldaş, bana eş, bana umut ışığı. Bana yoldaş, bana eş, bana umut ışığı. Hayallerim şimdi ziyan olur. Özlemlerim biter, hicran olur. Vuslatım şimdi gülistan olur. Zindansızım yürek zindan olur. Zindansızım yürek zindan olur. Hayallerim şimdi ziyan olur. Özlemlerim biter, hicran olur. Vuslatım şimdi gülistan olur. Zindansızım yürek zindan olur. Zindansızım yürek zindan olur. Özlemekten yoruldum sevgili al katına. Şu yalnızlığımda kalabalıklaştır beni. Bir ıslak seccade, bir de diriliş muştusu. Vedudum bir de sabırsız sabırım var içimde. Vedudum bir de sabırsız sabırım var içimde. Hayallerim şimdi ziyan olur. Özlemlerim biter, hicran olur. Vuslatım şimdi gülistan olur. Zindansızım yürek zindan olur. Zindansızım yürek zindan olur. Hayallerim şimdi ziyan olur. Özlemlerim biter, hicran olur. Vuslatım şimdi gülistan olur. Zindansızım yürek zindan olur. Zindansızım yürek zindan olur.